Merhaba arkadaşlar. Ben Sarıköy Çok Programlı Anadolu Lisesi'nden Zehra. Deneyimize öncelikle malzemeleri sayarak başlamak istiyorum. Bir adet şişe, bir adet haşlanmış yumurta, çakmak ve kağıt parçaları. Yumurtanın şişenin ağzından geçmediğini şöyle göstermek istiyorum önce. Gördüğünüz gibi geçmiyor. Kağıt parçalarını şöyle dolduruyorum içine şişemin. Ve şöyle koydum. Daha sonra çakmakla kalan bir tanesini şöyle yanmadım. Şimdi atıyorum ve yumurtayı koyuyorum. Gördüğünüz gibi yumurta şişenin içine düştü. Bunu şöyle açıklıyoruz. Bu deney sonucunda yanan kağıtlar şişe içerisindeki gaz basıncını düşürür. Bu olay sonucunda oksijen tükenerek şişe içerisindeki basınç açık hava basıncının altına düşer. Açık hava basıncı ile şişe içerisindeki basıncın dengelenmesi için yumurta şişenin içerisine düşer. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.